Bak baksana. Pisi pisi varmış ya. Ah.
2023 yılına göre hem sayının artması ve 2023 yılında bölgemizin işte deprem meseleden dolayı ve müzelerimizin açık olmamasından dolayı biz istediğimiz misafirlerimizi, turistlerimizi ağırlayamadık ama 2024 yılında bunları telafi ettik. 2024 yılı turizm anlamında Şanlıurfa'mız ve bölgemiz için çok olumlu, çok verimli geçti. Özellikle yani Taştepeler Projesi'nin den dolayı ve Göbeklitepe ziyaretçi sayısından dolayı önceki yıla göre oldukça bir yükselme oldu. Yani 710 bini aşkın, yani sadece Göbeklitepe'yi ziyaretçi, özellikle günübirlikçilerle bu sayımız muhtemelen 2,5-3 milyonda geçmiştir. Ama Göbeklitepe özelinde 710 bini aşkın ziyaretçimiz Şanlıurfa'ya geldi. Göbeklitepe hem yurt içinde hem de yurt dışında büyük bir heyecanla insanlar burayı görmek istiyor. Hatta önceden gelip görenler tekrardan görmek isteyenler oldu. Özellikle Kasım ayında Şanlıurfa'da yapılan dünyadaki ilk Neolitik Kongresi'nde yapılması yurt dışı anlamında da Göbeklitepe'ye çok ilgi oldukça oldu. Şu da var, özellikle Şanlıurfa'da hem yerel yönetim hem de merkezi yönetimin özellikle tanıtımları biraz daha yani yurt dışı ayaklı yapması hem Şanlıurfa ekonomisi hem de ülke ekonomisi için çok iyi olacaktır ve 2025 yılında biz bu konuda oldukça umutluyuz. Özellikle Neolitik Kongresi çünkü Kasım ayında oldu. Yurt dışı bağlantılarımız ve özellikle acenteler ve birçok insan 2025 yılında Göbeklitepe'yi, Göbeklitepe ile birlikte Karahantepe ve Taştepeler projesinden dolayı Şanlıurfa'mıza gelmek istiyorlar. Bunu yakinen de biliyoruz.
Ama 2025 yılında hedefimiz inşallah 1,5 milyonu aşmak sadece Göbeklitepe özelinde. Çünkü Kasım ayında yapılan Dünya Neolitik Kongresi dünyadaki Göbeklitepe, Karahantepe ve Taştepeler projesiyle birlikte bilinirliği daha da arttı. Özellikle 2025 yılında işte yapılacak olan özellikle yurt dışındaki birçok fuarda Şanlıurfa'mızın tanıtımının Neolitik en önemli ayaklarından biri olan Göbeklitepe'nin, Karahantepe'nin ve Taştepeler projesinin Kültür Turizm Bakanlığımız tarafından, Cumhurbaşkanlığımız tarafından tanıtımlarının üst seviyede yapılmasıyla özellikle dünyadan biz çokça turist ve misafiri 2025'inde ağırlamak yani istiyoruz.
Adana'dan geliyoruz. İstanbul'dan ve Konya'dan misafirlerimiz vardı. İnternetten görmüşler. Çok merak etmişler. Biz de geldik, gördük. Evet, 12 bin yıl öncesine dayanan kalıntılar var. Herkesin mutlaka gezip ziyaret etmesi gereken bir yer. Atmosfer güzel. Yani sadece televizyondan ya da internetten izleyerek anlamak mümkün değil. Burada gelip bu atmosferi görmek lazım. Emek var. Tabii ki bu böyle kalmaması lazım. Devamının sürdürülmesi gerekiyor ki insanlar tam olarak oluşumu anlayabilsin.